Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung R510 modelinin klavyesini değiştirmeyi göstereceğim. Önce klavyemizin durumunu görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10 tane tuşumuz eksik. Biz şimdi bunu değiştireceğiz. Öncelikle arkadaşlar bataryasını çıkarttık. Evet. Tedbir amaçlı. Şurada iki tane vida var. Şu iki vidayı görüyorsunuz. İkisini çıkartalım. Daha sonra ön tarafa geçiyoruz. Artık şurada 1, 2 ve 3 tane tırnaklı bölüm var arkadaşlar. İnce uçlu bir tornavida diyeyim yardımıyla geri doğru bu şekilde. Evet, altları çıkarttık. Yan tarafta tutanlar var mıydı? Yan taraf yok. Direkt yukarı çekiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada siyah böyle şerit bir şey var. Bu siyah kısmı yukarı doğru kendinize doğru çektiğinizde bu yukarı doğru kalkar dik bir şekilde. Daha sonra bunu geri çektiğinizde bu flex kablo çıkmış olur yerinden. Evet, fan da epey kirlenmiş ama bunun ayrıca açılması gerekir. Şu an ilk işimiz şuradan hafif tozları da alalım. Hazır açmışken arkadaşımızın gözü bir insanlık görsün. Oldukça basit. Birçok notebook modelinde gerek üst kapak sökülüyor vesaire. Ama Toshiba'larda özellikle şurada bir tane kısım oluyor. Onu kapağı çıkarıp yeni vidalarını çıkarıp üstten alınabiliyor. Ya bunu da alttan vidalamış gördüğünüz gibi iki vidayla. Bu da güzel bir yöntem olmuş. Ama birçok notebook'ta bu şekilde üstten alınıyor. Yani kapağı sökmeye gerek kalmadan çıkartılabiliyor. Evet, yenisini de aynı şekilde Uç kısmı kargoda sıkıntı olmasın diye bantlamış arkadaşlarımız sağ olsunlar. Notebook Depo arkadaşlar aldığım yer. Reklamdan sıkıntı olmaz. Faydalanın arkadaşlar. Çok ilgililer. Hemen sipariş verdim. Ürün modelini teyit ettiler. Özellikle hangisi olduğu ile ilgili aradı arkadaşımız. Notebook Depo. Buradan aldım arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde çıkarttığımız gibi içeriye doğru görebiliyor musunuz? Önce görmeniz için şu şekilde flexi'yi ittiriyorsunuz içeriye. Yerine oturuyor. Orada iki tane çentik var arkadaşlar. Mavi flex'te de iki tane çentik var. Yerine oturuyor. Daha sonra kapağı ittiriyorsunuz. Ve işlem bu kadar. Şimdi bu sefer yaptığımızın tersini yapalım. Önce üst taraf, üst taraf çentikli yine. Bu flexi çok mu uzunmuş? Niye? Arkadaşlar çift taraflı bantı var. Bunu bu şekilde alıp flexi'yi katlıyoruz, altına yapıştırıyoruz. Ve daha sonra yine aynı sökme yöntemiyle tam tersi işlevi yaparak arkadaşlar işlemimizi tamamlıyoruz. Oturdu. Yerine şurası galiba oturdu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi az önceki halinden eser kalmadı. Basit bir şekilde işlemimizi bitiriyoruz. Aynı şekilde hemen arka vidalarımızı takıyoruz ve işlemimiz bitiyor. Marka model farklılıkları olabilir. Bu Samsung R510 modeli NP-R510 model numarası. Evet, işlem bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Hepinize sağlıklı günler.